Saçın döküldüğü alanlarda saçın hala köklerinin olduğu, çok ince tüylerin olduğu yerler vardır. Yani kıl çıkmadığı bölgeleri vardır biliyorsunuz. Şimdi öyle efekt vermeyen bölgede böyle bir uygulama yaptığınızda sekiz on tane saç çıktı oradan diyelim hani. Burada önemli olan o bölgenin de çıkabileceği sayıyı zorlayabilmek, ekimin daha iyi tutabilmesi için hazırlayabilmek olarak düşünmenizi istiyorum. Geri kalan kısma bakacak olursanız saçın inceldiği, döküldüğü ama hala etrafı saçla dolu yerlerde de tam tersi çok daha hızlı, hani üç dört hafta gibi hızlanmış sonuçlarla, sonrasında bizim doksan gün ve yüz yirmi gün sonra takip edeceğimiz sonuçlarla yine yüzde kırk elli saç artışını yakalayabileceğimizi düşünüyoruz. Daha güçlendirmek istiyorsak mezenkimal kök hücreyle egzozomu birleştirecek şekilde de, hatta üzerine de saç kök hücresi katacak şekilde daha da yoğun kürler yapılabilir. Rejeneratif medicine'la birlikte ekim yaptırmayı tavsiye ederim nacizane.